Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere eski kanaviçelerin nasıl yeni örtülere dönüştüğünü göstermek istiyorum. Böyle bir eski yastığımız vardı. Bunu tele yapıştırarak keseceğiz. Ben böyle biraz kestim sizlere göstermek için. Şimdi beraber bunu hazırlayalım isterseniz. Bir parça telamızı alıyoruz. Telamızın üzerine kanaviçemizin fazlalık beyazlarını kesiyoruz. Sadece bize nakış lazım. Onu kullanacağımız için şu şekilde telamızın üzerine koyuyoruz. Bu şekilde koyduktan sonra daha sonra ütü yardımıyla bunu buraya yapıştıracağız. Bu kanaviçe telası çift taraflı. Bunu yapıştırdığımız zaman çok rahat bir işlem yapabiliriz yani. Bu kanaviçeleri kıyafetlerinizde, çantalarınızda, pike süslemede, salon takımında her yerde kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, şu şekilde yapıştırıyorum ben güzelce. Şöyle yapıştırdım bunu. Şimdi ütümü bırakıyorum. Bir tane nakış makası alıyorum. Bu modeli istediğimiz şekilde parçalayabiliriz. Ben bunlar böyle motif motif olduğu için bu şekilde ayıracağım. Şimdi şuradan parçasını keselim. Aynen diğer taraftan da keselim. Şimdi bunun kenarlarında böyle 2 milim kadar kalacak şekilde bütün kenarlarından dolaşacağız. Şöyle bu şekilde kesiyorum. Şimdi burada beğenmedim. Fazlalık böyle kılçıklı yerler oluyor. Onları da çıkartırız. İsterseniz de kalabilir. Ben çıkartmak istedim. Makinede sarması daha zor oluyor o zaman çünkü. Şu şekilde tüm böyle kenarlarından 2 milim kadar beyazlık kalacak şekilde bütün etrafını dolaşacağız. Beğenmediğimiz fazlalıkları çıkartabiliriz. Şöyle.
Bütün kanaviçeleri bu şekilde hazırlayabiliriz. Böyle telayla hazırladığımız zaman makinede de hiç zorlanmadan çok güzel rahat bir montaj işlemimiz oluyor. İşte böyle arkadaşlar kesiyoruz fazlalıkları. Bakın ben böyle kestim, hazırladım. Sanki yeni aynı yere işlemiş gibi oluyor. Sonra altından beyaz kağıdını çıkaracağız. Bu şekilde. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, kestiğimiz kanaviçelerin altındaki telanın kağıtlarını böyle çıkartıyoruz. Burada telamız kalıyor çift taraflı olduğu için. Bunu da istediğimiz yere, kumaşa bu şekilde koyuyoruz. Ben böyle bir yerleştirme yaptım. Siz farklı yerleştirmeler yapabilirsiniz. Direkt bunu ütüye bastığımız zaman böyle yapışıyor. Böyle yapıştırıyoruz. Daha sonra da kasnağa geçirip makinede kum iğnesi ya da sarma işlemiyle tutturma yapıyoruz. Böyle. Sıcak ütüyle güzelce yapıştırıyoruz. Bakın şu şekilde yapıştı bunlar. Sonra da daha rahat makinede yapabiliriz. Hepinize kolay gelsin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.